Önemli bir ani hücum şansı.
Çok iyi. Vurduk mu? Vurduk ve gol.
Ve top ağlarda gol! Mücadelenin son bölümünde öne geçtiler. Bakalım skoru koruyabilecekler mi?
Ve bu gol bir kere daha ekranda.
Çok iyi kaçtık.
Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor.
Çok iyi kaçtık oradan.
Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol.
Aldık abi. Tekrar birkaçına bakıyoruz. Buradayım. Tekrar gör. Haydi be, çok kötü attık.
En doğru yerde durdu ve pası kesti.
Başım ağrı girdi benim ya.
Benim de sabahtan beri başım ağrıyor. Niye acaba?
Sen niye ağlıyorsun?
Bilmiyorum ki. Peki psikolojik ya.
Benim de psikolojik psikolojik.
Neyse sevgi çözdün. Önemli olan o.
Beşiktaş hücumda hareketleniyor.
Tamam, bir şeyler oldu ama çözüldü.
Mutlak fırsat.
Ve gol.
Topu ağlara gönderiyor ve son
Benden
Ve gol.
dakika.